Değerli arkadaşlar, uzun zamandır video çekmiyordum. Hadi şimdi başlayalım madem özlediğinizi düşünüyorum. Avustralya'da yangın çıkıyor ve yangın şu tarihte çıkıyor. İlginç. Aralıkta yaz mevsimi değil mi? Demek ki neresidir orası? Güney yarım kürede bulunur. Çünkü yaz mevsimi Aralık, o zaman güney yarım kürededir. Hocam yaz olduğunu nereden biliyorsun? <laughs> Arkadaşım kışın yangın mı çıkar ya? Sonra ne olmuş? Bakın şurası da önemli. Yaz aylarında yaşanan, burada da belirtiyor zaten. Yangınlara alışık olsa da bu ülke yıl normalin e, üzerinde görülen sıcaklıklar ve kuraklık normalin üzerinde bu yıl, ama bak bu yıl, değil mi? Bu yıl normalin üzerinde görülen sıcaklıklar ve kuraklık yangınların şiddetini arttırdı. Yangınlar bir kere başladı mı ot, rüzgar gibi etmenler yüzünden kolayca yayılıyor. Yangınların söndürülmesi için e, geceli gündüzlü çalışıyorlar. on iki saat gece, on iki saat gündüz çalışıyorlarmış. Burası nasıl bir yer? Burası güney yarım kürede yaz, değil mi? Hı. Yazın nedir? Yazın, yazın geceler kısa. Yani on iki saatten az. Geceler on iki saatten az değil mi? Geceler on iki saatten az. Dolayısıyla D şıkkına bak. Bir itfaiyeci söndürme çalışması boyunca gün ışığını göremeyebilir. on iki saat çalışıyorsansa sen ve geceler gündüzlere eşit olduğu takdirde bile on iki saat gece on iki saat gündüz olur. Geceler gündüzlere eşitse göremeyebilirsin. Geceler daha uzunsa yine göremeyebilirsin. Ama geceler kısa, on bir saat, on saat, belki dokuz saat. Sen on iki saat çalışıyorsansa gün ışığını muhakkak görürsün. Cevap o yüzden D şıkkı. Şimdi yağmur donuyormuş. E, gökyüzünden düşerken yağmur bir sıcak bir soğuk bir sıcak bir soğuk bir sıcak bir soğuk ortamlardan geçiyormuş. Nasıl ortamlardan? Bir sıcak bir soğuk bir sıcak bir soğuk ortamlardan geçiyormuş. Buna göre hangileri yapılabilir? Hangi yorum? Donan yağmurların incelenmesi klimatolojinin alanına girer diyor. Arkadaşlar Meteorolojinin alanına girer diye düşünüyorum ama emin değilim. Bir yağış türünün oluşması için farklı sıcaklığa sahip hava katmanları dedim ya, bir sıcak bir soğuk, bir sıcak bir soğuk. Evet, doğru. Donan yağmur tehlikeli durumlara sebep olur. Evet arkadaşlar. Cevabın iki ile üç olduğunu düşünüyorum. Neden? Ya arkadaşlar bu zaten ya şey ya. Hmm, sosyal bilgilere giriyor bu konu. Donan yağmurların incelenmesi klimatolojinin alanına girer diyor ya. Günlük olay olduğu için yani. O yüzden klimatoloji şey hmm, meteoroloji olması lazımdı doğrusu. Az önce ne dedim bilmiyorum ama doğrusu meteoroloji. Meteoroloji, tamam mı? Aşağıdaki şekilde ağaç, ağacın bir dalı ve daldaki yaprak falan verilmiş. Arkadaşlar e, E en büyüğüdür. Kromozom D şey G en küçüğüdür değil mi? Gen. Bak kromozom D N A gen. Cevap C şıkkı. Let's pass to the next question. Bu baskın gen, bu çekinik gen değil mi? Bunlar çaprazlandığı zaman baskın genin dediği olur. Büyük bardak küçük bardak. Büyük bardak küçük bardak. Büyük bardak küçük bardak. Büyük bardak küçük bardak. Şunların içinde küçük bardak var değil mi? D'ye bakalım. Oluşturulan bardakların hiçbirinde beyaz çiçek genini temsil eden beyaz bardak bulunmaz diyor. Yok ya. Şurada var arkadaşlar. Şurada beyaz bardak var. Bu yanlış. Okay, the next question. Bezelyelerde kalıtsal karakterler bakımından birçok özellik vardır. Şimdi bak. Buna göre kaç numaralı çaprazlamalarda ata bireylerin genotipleri kesin olarak belirlenebilir? Ata bireyler kesin olarak belirlenebilir diyor. Şimdi sevgili kardeşim, e, burada buruşuk çekinik mi oluyor? Bak buruşuk çekinik değil mi? Şu nedir? Şu kesinlikle küçük A küçük A'dır değil mi? Hı. E, o zaman küçük A'ların biri şuradan gelecek. Şuradan. Biri de şuradan gelecek değil mi? E, bu çaprazlanmış. Tamam, o zaman ata bireylerde e, zaten şu buruşuk ya. Şu da küçük A olacak. Şu da kesinlikle küçük A olacak. Doğru mu? Küçük A olacak. O zaman düz tohum olması için şunu da büyük A olması lazım. Doğru mu? <laughs> Nasıl bir şey yazdıysam. Ne dedim? Tekrar edeyim.
Şimdi dedik ki şu buruşuk, bunun buruşuk olması demek küçük a küçük a demek. E şu da buruşuk, bu da küçük a küçük a. Şunun e, şeyi nereden gelecek? Küçük a'ların biri anneden, öbürü babadan. Tamam. Zaten şu anne olsun diyelim. Tamam mı? Bunda var. E, babada da küçük a olmak zorunda. Evet, küçük a. Yazdık. E, bu zaten düz tohumlu, baskın. E, muhakkak bir tane büyük A olmak zorunda. Bak. Bir kesinlikle oluyor sevgili arkadaşlar. Bak şunu eledik. Şimdi yüzde yüz uzun boylu. Uzun kısa. Kısa çekinik mi? Evet. Kısaya ne yazalım o zaman biz? Kısaya küçük b küçük b yazalım. O zaman bu kısa b kesinlikle e, kısa boylu kesinlikle bir küçük b verecek değil mi? O zaman şunlar küçük b. Şu uzun mu? Yani uzundan küçük b gelmemesi lazım. Neden? Uzundan küçük b gelirse e, şundan küçük b gelir, o zaman bunlar birleşir, küçük b küçük b olur. Dolayısıyla sevgili arkadaşlar bak ben ikiye atlamışım, üçe geçmişim ama e, olsun. Şunda küçük b olmaması lazım. Bunda küçük b olursa şundaki küçük b ile birleşir. Küçük b küçük b olur. Şu yüzde yüz uzun olma durumu bozulur. Çünkü küçük b küçük b kısa oluyor. O zaman sevgili arkadaşlar bu durumda e, şurası büyük B büyük B olacak. Yani bunun da kesinlikle belli değil mi? Şimdi yüzde yüz sarı. Sarıyla sarı çaprazlamış ya. Bak bu şöyle olabilir arkadaşlar. Sarı sarı çarpı e, sarı sarı böyle de olabilir. Ya da çünkü çaprazladığın zaman hepsi büyük A büyük A olur. Şöyle de olabilir değil mi? Nasıl? O zaman büyük A büyük A büyük A küçük A büyük A küçük A büyük A büyük A. Yani bu kesin değil. Ya büyük A büyük A büyük A küçük A ya da büyük A büyük büyük A büyük A büyük A büyük A olabilir. Her durumda yüzde yüz sarı oluyor. O yüzden bu iki kesinlikle belirlenmez. bir üç bak ikinin olduklarını da ele. Zaten bunu da ele. bir üç olmak zorunda dedik ya. bir üç dört. E dördü de bakalım. yüzde yirmi beş buruşuk diyor değil mi? yüzde yirmi beş buruşuksa şu buruşuk çekinik dedim mi? Buna da küçük d küçük d diyelim. Ya da küçük d küçük d diyelim. Tamam, o zaman burada küçük d küçük d dedik mi? Tamam. Şu küçük d'lerin biri nereden gelecek? Anneden, öbürü babadan. Tamam, annede var, babada da olsun bir tane küçük d. O zaman bu düzgün olması için bir tane de büyük olması lazım. Doğru mu? Heh. Büyük D küçük d çarpı küçük d küçük d. Yani bununki de belirlenir. bir, üç, dört. Cevap C şıkkı.
Ya arkadaşlar burada bir modifikasyon örneği var. Çünkü sıcaklıkta bak farklı olmuş. Sonra tekrar yirmi beş derecede nasıl oluyor? Şöyle tül gibi oluyor değil mi? Bak yirmi beş derecede yine tül gibi olmuş. Ee, on altı derecede siyah oluyor. on altı derecede siyah olanı getirmiş, yumurtasını almış. yirmi beş derecede. Yani ortam değişince değişiyor değil mi? Genin işleyişi değişiyor. Yani arkadaşlar C'ye bak, sirke sinekler kanıt yapılırsın değişmesi sıcaklık bağlı olarak mutasyon ne C'si ya? Genden işleyişi cevap A şıkkı değil mi arkadaşlar? A şıkkı. A şıkkı. Çünkü burada modifikasyon var. Yani ben direkt şu on altı derece yirmi beş dereceye görünce modifikasyon yapıyorum. Hemen genlerin işleyişi bak ne yaptım ya? Genlerin işleyişi hemen değişir. Gördünüz mü? Burada da arkadaşlar insanlar insanlar bunları avlıyor ee, ve niye? Hayvanlarını yiyor diye. Çünkü uzun bacaklı ya, şak diye avlanıyor. Ve bunlar her şeyi yiyor. Bulunduğu ortamdaki otları, böcekleri falan her şeyi yiyor. Yani ortam iyi bunun için. Hangi yorumlar yapılabilir? İnsanların bilinçsizce avlanması sonucu yeleli kurt sayısı olumsuz etkilenmiştir. Doğru. Birin olmadıklarını ele. Gitti. Sallayacaksanız böyle sallayın. Şimdi üç tane de bir şansınız var. Yeleli kurtların bacak uzunluğu avlanmasını kolaylaştıran kalıtsal bir özelliktir. Evet. Bütün yavrular uzun bacaklı doğar. Avlanmasını kolaylaştırır. Bu da doğru. Hemen ikinin olmadığını da ele. Bak şansımızı ikiye çıkardık. Şey yüzde elliye çıkardık. Yeleli kurtların beslenme şekli yaşadığı alana adaptasyonu zorlaştırmakta. Hayır, her şeyi yiyor bu arkadaşlar. Aslında beslenme şekli yaşadığı ortama adaptasyonu kolaylaştırmakta. Çünkü her şeyi yiyor bu. Ortamda da her şey var. Yanlış o yüzden. Sayıları giderek azalmasının sebebi insanların avlanması. O bahsettiğimiz beslenme şekliyle alakalı değil. İnsanlar şerefsizler avlıyor. Onlara insan bile dememek lazım. Burada ee, bakteriler var. Doğal seçilim. Ah, doğal seçilim diyorum. Bakterilere karşı biz ne kullanıyoruz? Antibiyotik. Ama bir baktın artık o antibiyotik de işe yaramıyor. O yüzden geçen seneki antibiyotiği kullanmayın. Bakteri ne yapıyor peki bu antibiyotiğe karşı? Direnç kazanıyor. Artık ha, acımadı ki, acımadı ki, öldüremedi ki. Ha, bakteri dalga geçiyor bizden. Ee, tabii bu bu ne? Buradaki doğal dirençle kazanılmış direnç ne? Doğal direnç yani bakteri de zaten dirençlidir ya. O bakterinin doğal direnci. Ama sen kullandığın ilacı tanıyor, ona göre silah zırh geliştiriyor. O da kazanılmış direnç oluyor. Tamam. Peki.
Ee, burada bakterilerin antibiyotiğe direnç kazanma süreci farklı şekillerde gerçekleşebilir. Evet, farklı şekillerde farklı bakteri farklı şekilde gerçekleştirebilir. Bakterilerin antibiyotiklere direnç kazanması biyoteknolojinin olumlu yönlerindendir. Hayır arkadaşlar, biyoteknoloji sonuçta bu antibiyotiği üretiyor. Tamam mı? Şu antibiyotiği kim üretiyor? Biyoteknoloji. Ama biyoteknolojinin ürettiği bu antibiyotik ne yapıyor belli bir zaman sonra? Bakterileri artık daha zırhlı, daha güçlü, daha kuvvetli yapıyor. Dolayısıyla bu biyoteknolojinin zararlı özelliklerinden bir tanesidir. Keşke biyoteknoloji mühendisleri öyle bir bakteriye karşı öyle bir antibiyotik geliştirse ki yani bakteri ona karşı yeni zırh, yeni direnç kazanamasın. Keşke öyle bir antibiyotik geliştirilse ama maalesef öyle bir antibiyotik yapamıyorlar. Nasıl bir antibiyotik yapıyorlar? Bakterinin kolaylıkla kendini savunabileceği, daha güçlü olabileceği, sonra ağzımıza sıçabileceği <laughs> bir antibiyotik geliştiriyorlar. O da biyoteknolojinin zararlarındandır. O yüzden cevap B şıkkı. Buradan basıyorsun. Şuradaki hava sıkışıyor. Sıkışınca suyu aşağı doğru bastırıyor. Su kaçacak delik arıyor. Kaçıyor zaten. Hangisi yanlıştır? Sıvı püskürtücülerin çalışma prensibi. İtme kolu yukarıda sabit tutulduğunda içerideki sıvı basıncı ile açık hava basıncı denge konu halindedir. Sen bir dur. Yani denge halindedir sevgili arkadaşlar. Ah, Allah. Gecenin biri. Sistem içindeki havanın sıkışmasıyla sıkışmasıyla sıvıya etki eden gaz basıncı artar. Doğru. Sıvı basıncı üzerine etki eden basınçla birlikte açık hava basıncına göre daha büyük olduğu için sıvı dışarı çıkabilmektedir. Ne diyor? Sıvı basıncı üzerine etki eden basınçla birlikte açık hava basıncına göre daha büyük olduğu için sıvı dışarı çıkabilmiştir. Geç bunu da. Sıvının dışarı çıkmasını sağlayan etki sistem içindeki açık hava basıncının artmasıdır. Şurada bir basınç var mı sistem içindeki şu basınç? Evet. Bu artınca zaten dışarı çıkıyor. Bu da doğru. Şimdi C'ye bakalım. Sıvı basıncı üzerine etki eden basınçla birlikte açık hava basıncına göre daha büyük olduğu için, yani sıvı basıncı var. Üzerine etki eden bir de yeni basınç geliyor sıkıştığı için. Daha büyük olunca dışarı fışkırıyor. E bu da doğru. Yapıştır A'yı.
Şimdi burada ikinci durumdaki ağırlık en fazlaymış. İkinci durumdaki ağırlık birinci durumdaki ağırlıktan fazlaymış. Yani şu şundan büyük. Burada ne var? Z X. Burada X Y. X'ler ortaksa ve sağdaki büyükse o zaman Z Y'den büyüktür değil mi? Çok güzel. bir üçten büyükmüş. bir üçten büyüktür. E, Y'ler ortak. E, sol taraf o zaman daha büyük olur. X de Z'den büyüktür. Ağırlığı. O zaman alanlar eşitse ağır olan daha çok batar. X daha çok batar. sekiz. Sonra Z altı. Sonra Y dört. Tamam, bu doğru. X daha çok batar. Hayır. X daha çok batar. Sonra Z, sonra Y. Hayır. X daha çok batar. Hayır. Cevap A şıkkı. Şimdi burada bir kere şu metal değildir değil mi? Ametaldir. L metaldir diyor. Yanlış. Geçelim. Şimdi burada periyodik tablo. Şunlar nedir arkadaşlar? Birinci periyot, şey ikinci periyot, şu birinci periyot değil mi? İkinci periyot, üçüncü periyot, dördüncü periyot, beşinci periyot. Birinci grup, ikinci grup, üçüncü grup, dördüncü grup, beşinci grup, altıncı grup, yedinci grup. Beş periyot bulunur, doğru. Yedi grup bulunur, doğru. Şubat tablosunda üç periyot tam doludur. Bakalım tam dolu olan periyotlar. Birinci hafta, birinci periyot yarım dolu. İkinci hafta tam dolu. Üçüncü hafta tam dolu. Dördüncü periyot tam dolu. Beşinci periyot eksik. Bu da doğru. Tüm gruplarda aynı sayıda element bulunur. Birinci grupta bir, iki, üç, dört. İkinci grupta, bak şu grupta daha fazla bulunur. Yanlış. Cevap D şıkkısı. Şimdi ağzı balon geçirmiş soda şişesi sıcak suya konulduğunda ne olur? Buharlaşır arkadaşlar. Balon şişer, fiziksel burası değil mi? Fiziksel. Elmanın burası kimyasal sevgili arkadaşlar. Direkt elma e, kimyasal, sin, kimyasal tepkimeye girmiş. Burada arkadaşlar e, şekerli su, su buharlaştırmış. Burada fiziksel. Zaten cevap çıktı değil mi? Kimyasal olan. Burada parçalamış, suya atmış. Bu da fiziksel. Okey. Cevap B. Geçelim on dörde. Kimyasal olanlar atılıyor. Bakın elektroliz etme kimyasal nedir? Suyu bileşenlerine ayırma, hidrojen ve oksijene ayırma. Kaynatma fiziksel, buharlaştırma, dondurma fiziksel, yakma kimyasal, katlama değil, kesme, buharlaş, buruşturma değil, haşlama kimyasal, kızartma kimyasal, rendeleme değil, dilimleme, kaynak, katlama, Yakma. Tamam. Bakalım tekrar rendeleme, dilimleme, haşlama, kızartma. Bunlar çıktı. Kesme, katlama, buruşturma, yakma, elektroliz etme, dondurma, değil mi? Buruşturma, kaynatma. Bu da fiziksel hal değiştirmesidir çünkü. bir, iki, üç, dört tane çıktı. Geriye kalan bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz. Cevap sekiz. Okey. Şimdi burada arkadaşlar M maddesi K ve L maddelerinin özelliklerini taşımaz. Evet taşımaz. Yeni maddedir çünkü. K ve L maddelerindeki toplam atom sayısı, evet atom sayısı aynıdır, değişmez. M maddesinin kütlesiyle kütlenin toplamına eşittir. Evet şunun kütlesi şunların kütlelerinin toplamına eşittir. Tepkime sonucunda var olan bağlara yeni bağlar oluşur. Hayır, var olan bağlar kopar, kırılır, başka başka bağlar oluşur. Yani üzerine yeni bağlar eklenir falan değil arkadaşlar. Bağlar kopar. Yanlış. Şimdi burada arkadaşlar bu var, bu var. Bunları beraber tarttım iki yüz seksen gram, tamam mı? Sonra attım buraya. Buradan gaz çıkışı oldu. dört gram gaz çıkmış, dört gram gaz çıkmış. Nereden anladım? Çünkü dört gram azalmış değil mi? O zaman tepkime sonucunda gaz çıkışı olmuştur. Evet. Tepkime toplam kütle korunmamıştır. Toplam kütle korunur. Bir, kız, bir kısmı havaya karıştı ama korunur. Kabın ağzı kapalı olsaydı son durumda iki yüz seksen gram olurdu. Gene bu da doğru. bir ile üç cevap. Arkadaşlar toplam kütle korunmamıştır diyorsunuz ya, hocam azalmıştır. Korunmuştur ama ya bir kısmı havada havaya kaçmıştır. Öyle korunmuştur. Şimdi burada arkadaşlar uzun süre bulaşık makinesinde bazlar ne olur? Camları etkiler değil mi? Bazlar camları etkiler. Turşular yani asidiktir. E, metalleri etkiler. Değil mi? Burada ağzına katmış, ağzı yanmış acıdır değil mi? Asitler metallerle kimyasal tepkimeye girer. Evet, nereden anladık? Şuradan anladık. Asitler sulu çözelti elektrik akımını iletir. Öyle bir şeyden bahsetmiyor. Bazıların tadı genellikle acıdır. Şu sabun köpükten anladık. Evet. Bazılar cam üzerine aşındırıcı etki yapar. Evet bak sıkıntı var orada. Bu da doğru. Cevap e, B şıkkı. Şu doğru, şu da doğru. Cevap B şıkkı. on sekizinci soru. Şimdi biri asit, biri baz, biri nötrmüş. Bazılar e, diyor ki bazılar yeşile çevirmiş. O zaman bu bazdır sevgili arkadaşlar. Değil mi? Yalnızca E sıvısındaki renk değişimi olmamış. Sadece burada renk değişimi olmamış. Burada diyor ki belirteç nötr maddelerde renk değişimine uğramaz. O zaman ee, ben öldüremedim ya. O zaman bu nötrdür değil mi? O zaman bu da asittir. Asitler ne olur o zaman? Turuncuya döner. Kırmızı lahana suyu asidik maddeleri etkileşince pembe renk. Turuncu diyorum buna. Bu doğru. F ve G maddelerinin sulu çözeltileri elektrik akımını iletmemektedir. İletmemektedir. No, hayır. Asitler ve bazılar iletir. Bu yanlış. Kırmızı lahana suyu nötr maddelerde yeşil rengi. Hayır. Bazılarda olur. E, yanlış. Belirteçler her asit maddesinde aynı rengi. Hayır. Bazısında kırmızı olur. Daha koyu olur. Hayır. Cevap A şıkkı o yüzden. Geçiyoruz diğer soruya. Şimdi burada diyor ki X ile Z'nin yerleri karışmıştır. Hani e, asitle nötr karışmıştır. Elektrik akımını iletip iletmedikleri nötrler de iletebilir, asitler de iletebilir. Onu bilemezsin. Oradan anlayamazsın. İkisi de kırmızı turnusol kağıdı. Kırmızı koyarsan bu değişmez, bu da değişmez. Oradan da anlayamazsın. Çünkü asitler kırmızıya çevirir, nötrler değiştirmez. O yüzden olmaz. E, camla temas edince asitler camları etki etmez, nötrler de etmez. Y çözeltisiyle etkileştirdiğinde ne olur? E, Y ile etkileştirdiğinde eksi ne olur? E, nötr olabilir. Evet, bu asitle baz nötr olabilir. Ama bunu etkileştirdiğin zaman baz olur değil mi? Nötr artı baz eşittir baz. Şunu dediği olur değil mi? O zaman cevap bu arkadaşlar. Oradan anlarsın. Şimdi burada arkadaşlar asit yağmurlarının tanımını yapmış. Burada üç e, hafta bekliyor. Neyi? Asit yağmurunun mermeri aşındırıp aşındırmadığını merak ediyor. Asit yağmuru limon suyu, yani asit koymuş buraya bir tane. Ee, bir de normal saf su koymuş. Tamam mı? Asit yağmuru etki eder mi diye bu soru ona cevap verir mi? Verebilir ama asit yağmuru yerine limon koymuş. Hem güzel bir şey hem de anlamadım yani. Asit yağmuru koyması lazım. Çünkü asit yağmurunun etkisini araştırıyor. Limon koymuş. Bu da asidik ama asit yağmuru değil sonuçta. Kalsın şimdilik. Asit yağmurlarının suya karışması sonucu canlıların olan etkisi. Bakın pH'si dört olan su, yani asitlik bir su. Bu da nötr olan bir su. Evet arkadaşlar, balıkların gelişimini gözlemleniyor. Asitlerde ne olur balıklar? Evet, bu etkili. Ee, yağmur suyu asit. Bakalım asit yağmuru ile normal yağmurun belirteçleri farklı şekilde etkilemesi. Yağmurlu su, yağmur suyu e, normal etkiler mi? Nasıl etkiler? Mavi turnusol kağıt, e, kağıtlarındaki renk değişimi fark inceleniyor. Asit yağmuru kırmızıya çevirir değil mi? Normal su. Bu soru da benim kafamı karıştırdı çünkü <laughs> tam iyi hazırlanmış bir soru değil sevgili arkadaşlar gerçekten. Yani burada yağmur suyu belki maviye çevirir. Kırmızı olsaydı, kırmızı olsaydı değil mi? Belki maviye çevirecekti. Belki. Evet, sıkıntı. Ama ben buna D şıkkı diyorum. Neden? Çünkü sevgili arkadaşlar sirkeli suyla e, sulanıyor. İçme suyuyla sulanıyor. Asit yağmurlarının bitkilere zarar e, verir mi vermez mi? Biz onu e, belki yapraklarına zarar verir ama direkt şuradan sulanıyor bu. Tamam mı?
O yüzden ben buna D şıkkı diyorum ama emin değilim dediğim gibi. Saat gecenin biri, kafa basmamaya başladı. Hadi Allah'a emanet olun. Yoğun istek üzerine çektim. Normalde çekmeyeceğim artık video. Yani bu şekilde. Çünkü sınava giriyorsunuz. Girmeden çekiyorsun, seyrediyorsunuz. Sınava girmeden seyrediyorsunuz sevgili arkadaşlar. Aileleriniz, e, ailelerinizi kandırıyorsunuz. Kendinizi kandırıyorsunuz. Sınavdan sonra seyredin. Sınava girin, ondan sonra seyredin. Bak hep yanlış çözerim ha.